Merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Şimdi sizlere yaptığım icatları sunacağım. Şimdiki göstereceğim icadı yapmak için bunlar tabelalar lazım değil. Bir adet 8 tane TNT, bir kova dolusu su, biraz kızıltaş ve bir tane de şartel lazım. Şartelimizi bu ortaya bir yere koyuyoruz. Daha sonra buraya bir tane bundan koyup şöyle 9 tane kare kazıyoruz. 9 kare kazıyoruz. Sonra ama hepsinin yerleri aynı olacak. Sonra her tarafını TNT ile kaplıyoruz. Ama bir tane bir şey var. Onu söylemeden geçmeyeyim. Ortası boş kalacak. Çünkü oraya su dökeceğiz. Daha sonra bu suyun içine giriyoruz. Bu arada bu icadımın adı Ay'a Yolculuk. Bunu kaldırıyoruz. Şimdi olmadı. Bir daha deneyelim. Yapıyorum. Etrafını sarmalıyız. Onu söylemeyi unutmuşum. Etrafını sarıyoruz. Eğer ortaya su koymazsanız gerisi büyük bir hasar alır. Devamı yani. Şimdi aya çıkacağım. Bakın gördünüz. Hiç de bir hasar almadı. Bu icadım böyle. Bu yürüyen merdiven. İçini göstereyim. Böyle aşağısından devreler geçiyor. Ama tam bitmedi. O yüzden şu anda tam çalışmıyor. İsterseniz sizin için bir deneme yapabilirim. Olmadı. Normalde şuradan pistonlar bizi yapışıp çıkartması lazımdı. Ama tam bitmediği için olmadı. Bu tablolar ben yaptım. Burası da köprü. Şimdi yaptığım banyoya geçiyoruz.
Öncelikle etrafını kaplıyoruz. Bu piston. Pistonu açıyor. Pistona bağlı bir şey yapmak için buraya bir tane merdiven yapıyoruz. Yoksa piston düz duvarda geçemiyor. Arkasına değecek bir şekilde kızıl taşları götürüp bunu alıyoruz. Bunu bir tane açıyoruz. Ondan sonra şartelimizi açıyoruz. Şarteli açınca piston açılıyor. Şarteli kapattığımızda piston gidiyor. Sular damlıyor. Bu da banyo. Tamamen can sıkıntısından dolayı yapmıştım. Şimdi bu da bunun içinde kardan adam oluyor. Ama ben beceremiyorum işte. Şunları açayım, kardan adamı yapayım bir. Kardan adam için bir tane bal kabağı lazım. Bir tane kar. Kardan adam için böyle iki tane karı üst üste koyuyoruz. En üstüne de bal kabağı koyuyoruz. Ve kardan adam. Birazdan Iron Golem'in yapımını da anlatacağım. O da bitti. Şimdi sırada Iron Golem. Iron Golem'i yapmak için önce biraz demir lazım. Demir bloğu. Şimdi etrafını kapatalım ki kaçmasın. Kapatıyorum. Burayı da. Şimdi aslında bu kadar dar yerde olmuyor. Ama Iron Golemleri isteseniz öldüremezsiniz. Canları yok. Sonsuz canlılar. Şuraya bir tane demir koyayım. Üstüne bir tane bundan. Onları yanına. Bunlardan. Ve bir tane bundan. En üstlerinde bal kabağı. Iron Golem oldu. Şimdi ben yanlış bir şekilde yaptım. Şimdi bunları sadece düşürerek öldürebilirsiniz. Bunları düşürmek kolay kolay olan bir şey değil. Yani bunlar kolay kolay düşmeyen bir şey. Sadece eşyaların yanında gezerler. Ama ikisi de bir tane, bu demir atıyor, bu da kar atıyor. Şimdi ben bunu düşüreyim.
Şimdi oradan düşer o. Altında kırabilsem bir çekilse. Şimdi ben bunu iterek düşürmeyi deneyeceğim. Böyle bir şey. Şimdi üstünü bir kapatmayı deneyeyim. Düştü. Burası tehlikeli bir yer artık. Bu elektrikle birleştirirsem TNT'lerin hepsi patlar. Şimdi bir de son icadım var bir tane. Çok iyi çalışıyor şu an. Ama belki aksaklık olabilir videodayken. Nedense her zaman böyle şeyler videolarda olur. Ortasındaki şeyi bulmam lazım. Ama göründüğü kadar kolay değil. Bakın mavi şey havaya kalkıyor vurunca. Şimdi ben gidip bloğumu alayım. Yani oklarımı toplayayım. Oklarımı geri aldım. Söndü. Şimdi bakalım ödülümüz neymiş. Bu şey ödül veren bir şey. Ödülümüz bir tane diamond verdi bize. Bu şey fırlatıcı. İçine ne koyarsak bize ondan veriyor. Kar topu. Kar topu yeterli. Tamam. Böyle bir şey. Ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Ben Furkan Güreş. Bu fikirlerin yardımcıları Sude Aydın, Sude Nazarabacı'dır. Ve ben Furkan Ali Güreş. Ve son.